Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız.
Ederiz.
Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Alanyaspor'un ilk 11'i. 1 numara Ertuğrul, 3 numara Lima, 5 numara
Alanyaspor Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
Aleti, 94 numara Kader Dolunay, 88 numara Yusuf Özdemir ve 10 numara Güven Yalçın.
Herkese iyi seyirler.
Gündemde adı sıkça geçen bir oyuncu bugünkü maçta forma giyiyor. Peki futbol severlerin beklentisi ne olmalı?
Soğukkanlılığı, vuruş kabiliyeti ve defans oyuncularından sıyrılma özelliğiyle tam bir bitiricilik ustası diyebiliriz. Birçok takım ona karşı boşuna özel önlem almıyor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İlk düdük geldi, maç başladı. Aradan iyi bir pas gönderdi. İlk gol atma fırsatını inanılmaz bir şekilde kaçırdı.
Öne geçmelerinin yanı sıra rakiplerinin oyun planını da bozacaklardı.
Fenerbahçe baskısını artırıyor. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Yusuf Özdemir. İyi bir müdahale ve top dışarıda. Taç. Yusuf Özdemir. Ümit Akdağ. Nuno Lima. Baskı sonuç verdi. Topu mecburen uzaklaştırıyorlar. Alanyaspor kanatta bir fırsat yakaladı. Ve top oyun alanından çıkıyor. Köşe vuruşu. İşte az önce kıl payı kaçan gol. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve top uzaklaştırılıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Yetişemezlerse bu kontra tehlikeli olabilir. Topun hedefinde Anderson Talisca. Müdahalesi çok soğukkanlı. Nuno Lima. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Hala kaleyi düşünebilir. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunma bölgelerinde zorlanınca topu şişirmeyi tercih ettiler. Bunun sonucunda da bir şekilde golü bulmayı başardılar.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Alanyaspor'un golü.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde. Nelson Semedo. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Çok net fırsat. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Topu tam olarak uzaklaştıramadı. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Makuta. Nuno Lima. Hadergjonaj. Aliti.
Güven Yalçın. Fenerbahçe topu kazandı. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Mert Müldür. Mert Müldür. Alanyaspor topun hakimiyetini kaybediyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Ceza sahasının içine doğru. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar. En-Nesyri şutunu denedi. İyi bir atak şansı yakalamışlardı ama topu kaybettiler.
Savunma bu pozisyonda hata yapmadı ve topu kapmayı başardılar.
Muhtemel bir kontratak. Büyük fırsat. Ve gol geliyor. Corendon Alanyaspor farkı ikiye çıkarmayı başarıyor. Galibiyete daha da yaklaşıyorlar.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Kontra atağa ne kadar iyi çıktıklarını görüyorsunuz. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle top.
Alanyaspor'un golü Güven Yalçın.
İkinci yarının santrası yapılıyor. Corendon Alanyaspor rakibine karşı istediği oyunu oynadı ve farklı şekilde önde. Yusuf En-Nesyri. Fred. Önemli bir ani hücum şansı. Ve top ağlarda fark 1'e indi.
İşte gol yeniden ekranlarınızda. Kaleciyle birebir kaldı. Çok sert bir vuruş yapmayı tercih etti ve golünü attı.
Fenerbahçe'nin golü 94 numara Anderson Talisca.
Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 27 numara Nelson Semedo.
Rakip yarı sahada topu sürüyor.
Oyuna giren oyuncu 21 numara Marco Asensio.
Beraberlik golü olabilir. Mutlak şansı kaçırdı.
Beraberlik için tam aradıkları fırsatı buldular ama iyi bir son vuruş yapamadılar.
Seyircilerimizin dikkatine. Stadyuma yanıcı ve patlayıcı madde sokulması tehlikeli ve yasaktır.
Rakip bir hata yapmasını bekliyor. Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Fred. Çağlar Söyüncü. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Yusuf Özdemir. Şimdi diğer kanada dönüyor.
Oyunu biraz açmak istedi. Mantıklı.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. En-Nesyri rakip yarı sahada topu sürüyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor. Etkili bir pas olabilir. Top dışarıda, taç. Fenerbahçe kullanacak. Corendon Alanyaspor oyuncu değiştiriyor.
Ve topu ceza sahasının içerisine gönderiyor. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Pozisyon şimdilik sona eriyor.
Fenerbahçe skora dengeyi getirmeye yakındı ama kaleci çok dikkatli.
Son anlarda kendi yarı sahalarında pas yaparak zamanı oynuyorlar.
Önde olmanın rahatlığıyla biraz zamanı oynamaya başladılar.
Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar. Karşılaşmanın son düdüğüne doğru yaklaşırken ev sahibi az farkla da olsa önde gidiyor.
Son bölümde 2-1'lik üstünlüklerini korumak için ellerinden geleni yapacaklar. Fakat rakipleri de yoğun bir şekilde kaleye yüklenerek onları hataya zorlayacak. Bu noktada yapacakları bir hata onları galibiyetten edebilir.
Corendon Alanyaspor oyuncu değişikliğine karar verdi. Kritik bir pas gönderiyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlarda gol! Son dakikalarda beraberlik golünü buluyorlar.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Takım savunmasında çok büyük bir hata yaptılar. Bomboş pozisyonda kaleci tamamen çaresiz kaldı.
Fenerbahçe'nin golü 19 numara Youssef En-Nesyri.
Farkı kapatmak için yoğun bir çaba gösterdiler ve sonunda başardılar. Yusuf Özdemir. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Takımlar arasında beraberlik var.